Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'a iftar münasebetiyle geldik. Burada son durumla ilgili hem merkezdeki ilçeler hem de diğer ilçeler de dahil olmak üzere bir bilgi aldık arkadaşlarımızdan. Ben daha önce de depremden bir dört beş gün kadar sonra da ziyaret etmiştim. Şimdi gördüğümüz tablo çok büyük ölçüde hizmetlerin sunumunda, özellikle barınma ve diğer acil ihtiyaçların karşılanmasında, elektrik, suyun verilmesinde tamamen işler yoluna girmiş, organizasyon tamamlanmış gözüküyor. Tabii çok büyük bir yıkımla, felaketle karşı karşıyayız. Bölgede Kahramanmaraş da başta olmak üzere illerimizde büyük bir yıkım var. Ama bunun en azından iki ay içerisinde vatandaşlarımızın günlük temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir şekilde organize edilmiş olması esasen büyük başarı. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ediyor, bir yıl içerisinde şehirlerimizi yeniden şenlendirecek, canlandıracak, vatandaşlarımızın konutlarında, kalıcı konutlarda yaşamasını sağlayacak şekilde adımlar da atılacak. Ben tekrar gelmişken bu vesileyle geçmiş olsun diliyorum vatandaşlarımıza. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Bu akşam burada Ramazan iftarını yapacağız inşallah. Teşekkür ederiz.